Sami Ağa, hiç yaşlanmamışsın ya.
Sahi mi diyorsun lan? Kaç yıl oldu?
Gerçekten ağam. Maşallah Türk gibisin ha. 11 yıl oldu ağam, 11 yıl. Ama ben sana o zamanlar da söyledim be ağam. Bu Seyfi sana arıza çıkarır diye.
Hiç sorma. Bu piçlerle başımı belaya soktu o yavşak. Anlayacağın Necip, bunları temizlemek için sağlam bir adam lazım bana.
Abi Yahya diye biri var. Çift müebbet almış. Zaten dışarı çıkmayacağını bildiği için de bütün sistemi hapishaneye kuruyor. Yanında sağlam adamları da var ha.
Nasıl güvenebilir miyiz? Bu da Seyfi gibi eline yüzüne bulaştırmasın.
Sen bana güven abi. Hapishanede bana çalışıyorlar. Ben onlara gereken desteği sağlarsam onların hepsini hap gibi yutar evvelallah.
Olsun. Para sorun değil. Onlardan her birini öldürdüğünüzde paranız iner. Siz bana kelle vereceksiniz, ben de size kene.
O zaman sen onlar ölmüş bile aga. Hiç şansları yok.
Cezaevinde iki tane çocuk var. Onları sağlam bir koğuşa aldır. Onlar da savaşlara düşman.
Tamam aga. Ben hallederim.
Yarasın o zaman.